Nasreddin Hoca'nın çok sevdiği bir kuzusu varmış. Arkadaşlar da demişler ki hocam nasıl olsa kıyamet kopacak. Gel şu kuzuyu kesip yiyelim. O da düşünmüş, demiş ki haklısınız. Gitmişler bir nehrin kenarına, kesmişler kuzuyu. Arkadaşları demişler ki hocam bizim üstümüz battı. Sen kuzuyu pişirene kadar biz nehirde yıkanıp çıkalım. O da hay hay demiş. Toplamış çalı çırpıyı, yakmış ateşi, bakmış ki ateş az. Arkadaşlarının kıyafetlerini almış, onları da ateş atmış. Arkadaşları çıkınca hocam kıyafetler nerede diye sormuşlar. Ateş az geldi de kuzuyu pişirmek için yaktım demiş. Sinirlenerek hocam kıyafet yakılır mı diye sormuşlar. O da demiş ki ne yapacaksınız kıyafeti? Nasıl olsa kıyamet kopmayacak mı? Biri hiddetlenerek hocam kıyamet kopacak diye kıyafet yakılır mı demiş. O da demiş ki kıyamet kopacak diye ben kuzuyu kesip pişirdim ya size. Mesele ne kuzuda ne kıyafette. İnsan şu dünyadan vazgeçemiyor canlar. Hem de öleceğini bile bile. Aşk ola. Eyvallah.